Rasyonel sayılarda kesri verilen bütünü bulma ile ilgili problem çözümleri ve çözüm yolları. on birinci soru. Bir hastanede yatan hastaların önce üç bölü beşi sonra kalan kalanın iki bölü üçü taburcu ediliyor. Hastanede kalan hasta sayısı on sekiz olduğuna göre taburcu edilen hasta sayısı kaçtır? Şimdi hastanede yatalar, yatan hastaların kesir değeri beş bölü beş. Eksi bunun üç bölü beşi taburcu edilmiş. Geriye iki bölü beşi kalmış. Şimdi kalanın da iki bölü üçü taburcu ediliyor. iki bölü beş çarpı iki bölü üç. dört bölü on beşi taburcu ediliyor. iki bölü beşten dört bölü on beşi çıkarıyorum. on beş beşin üç katı. üç kere iki altı eksi dört bölü on beş. O da eşittir iki bölü on beş. Hastanede kalan hasta sayısı on sekiz olduğuna göre yani iki bölü on beşi on sekiz. on sekizi iki bölü on beşe böleceğim. on sekiz bölü bir, birinci kesri aynen yazdım. Çarpı ikinci kesrin çarpma işlemine göre tersi on beş bölü iki. on sekizi ikiye bölersem dokuz. dokuz ile on beşi çarparsam yüz otuz beş. Taburcu edilen hasta sayısı kaçtır diye soruyor. yüz otuz beşten on sekizi çıkarırsam on beşten sekiz çıkarsa yedi, ikiden bir çıkarsa bir, yüz on yedi hasta taburcu edilmiştir. yüz on yediyi Bursa'da işaretliyorum. on altı. Bir memur parasının önce yedi bölü onunu sonra kalanın beş bölü sekizini harcıyor. Geriye dört yüz beş T L parası kaldığına göre harcadığı para kaç T L'dir? Parasının tamamı on bölü on. yedi bölü onunu çıkaralım. Geriye üç bölü onu kalır. Bu kalan. Kalanın da beş bölü sekizini harcıyor. üç bölü onun beş bölü sekizi. onu beşe bölersek iki. üç bölü on altı yapar bu. üç bölü ondan üç bölü on altıyı çıkaracağım. Geriye kalanı bulmak için. onu sekiz ile çarparsam, on altıyı da beş ile çarparsam seksen yapar. Yani paydayı seksende eşitlemiş olurum. sekiz kere üç yirmi dört. beş kere üç on beş bölü seksen. O da eşittir. yirmi dörtten on dörtten beş çıkarsa dokuz bölü seksen kalır. dokuz bölü sekseni dört yüz beş T L. dört yüz beşi dokuz bölü seksene böleceğim. dört yüz beş bölü bir çarpı seksen bölü dokuz. dört yüz beşi dokuza bölersem kırkta dokuz dört defa var, otuz altı, kırk beşte dokuz beş defa var. seksen ile çarpıyorum. sekiz kere beş kırk. sekiz kere dört otuz iki, otuz altı, bir sıfır atarsam üç bin altı yüz T L. Harcadığı para kaç liradır diye soruyor. üç bin altı yüzden de dört yüz beşi çıkarıyorum. ondan beş çıkarsa beş, dokuz, beşten dört çıkarsa bir, üç, üç bin yüz doksan beş T L. Bursa'da işaretliyorum bunu da. on yedinci soru. Bir kömürcü kömürlerin önce beş bölü on dördünü sonra kalanın bir bölü üçünü satıyor. Geriye kırk sekiz ton kömür kaldığına göre satılan kömür kaç tondur? Kömürün tamamı on dört bölü on dört eksi beş bölü on dört eşittir. on dörtten beş çıkarsa dokuz bölü on dört. Bu kalan. Kalanın bir bölü üçü yani dokuz bölü on dört çarpı bir bölü üç o da eşittir. dokuzu üçe bölersem üç kalır burada. üç bölü on dört yapar bu da. Geriye kalanı bulmak için dokuz bölü on dört eksi üç bölü on dört. O da eşittir. dokuzdan üç çıkarsa altı bölü on dört. ikiye bölersem üç, ikiye bölersem yedi. üç bölü yedisi kırk sekiz ton yapıyor. Yani kırk sekiz tonu üç bölü yediye böleceğim. Bunun için kırk sekiz bölü biri yazdım. Çarpı üç bölü yedinin çarpma işlemine göre tersi yedi bölü üç. kırk sekizi üçe bölersem on altı. on altı çarpı yedi eşittir kırk iki. on bir, yüz on iki ton. Satılan kömürü istiyor. yüz on ikiden de kırk sekiz tonu çıkaralım. on ikiden sekiz çıkarsa dört. ondan dört çıkarsa altı. altmış dört ton. altmış dört tonu Adana'da işaretliyorum. on ikinci soru. Bir süt fabrikasında çalışan işçilerden önce iki bölü yedisi sonra da kalanın bir bölü üçü emekli oluyor. Fabrikada kalan işçi sayısı kırk ise süt fabrikasında çalışan işçi sayısı kaçtır? Şimdi çalışan işçiler yedi bölü yedi. Bunun iki bölü yedisi emekli oluyor. Geriye beş bölü yedisi kalıyor. Bu kalan. Kalanın bir bölü üçü beş bölü yedi çarpı bir bölü üç, o da eşittir beş bölü yirmi bir. Geriye kalanı bulmak için beş bölü yediden beş bölü yirmi biri çıkarıyorum. yirmi bir yedinin üç katı, o da eşittir on beş eksi beş bölü yirmi bir olur. on bölü yirmi birdir. Şimdi on bölü yirmi biri kırk. kırkı on bölü yirmi bire böleceğim. O da eşittir kırk bölü bir çarpı yirmi bir bölü on. ona bölersem burası dört. dört, yirmi bir ile dördü çarparsam seksen dört işçi olur. Fabrikada çalışan işçi sayısı kaçtır diyor. Fabrikada çalışan işçi sayısı seksen dörttür. seksen dördü Denizli'de işaretliyorum. on üçüncü soru. Bir sınıftaki öğrencilerin önce iki bölü üçü sonra kalanın bir bölü beşi sınava giriyor. Sınava girmeyen öğrenci sayısı otuz iki ise sınava giren öğrenci sayısı kaçtır? üç bölü üç eksi iki bölü üç tamamı. bir bölü üçü kaldı. Bu kalan. Kalanın bir bölü beşi. bir bölü üç çarpı bir bölü beşini hesaplıyorum. O da bir bölü on beş yapıyor. bir bölü üçten bir bölü on beşi çıkarıyorum. on beş üçün beş katı. Yani beş kere bir beş eksi bir bölü on beş. O da eşittir. dört bölü on beşi ne yapar? otuz iki yapar. otuz ikiyi dört bölü on beşe böleceğim. Bunun için otuz iki bölü bir çarpı on beş bölü dört diyorum buraya. Çarpma işlemine göre tersini alıyorum ikinci kesrin. dörde bölersem burası sekiz. sekiz ile on beşi çarparsam yüz yirmi öğrenci. Sınava giren öğrenci sayısı isteniyor. Sınava giren öğrenci sayısı da yüz yirmidir. yüz yirmiyi de Bursa'da işaretliyorum. on sekiz. Bir çiftçi tarlasından topladığı patlıcanların önce iki bölü on beşini sonra da kalanın iki bölü sekizini satıyor. Geriye yirmi altı ton patlıcan kaldığına göre satılan patlıcan kaç tondur? Şimdi patlıcanın tamamı on beş bölü on beş. Bunun iki bölü on beşi satılmış. Geriye on üç bölü on beşi kalmış. Bu kalan.
Kalanın on üç bölü on beşin iki bölü sekizi. O da eşittir. ikiye bölersem bir, ikiye bölersem dört. on üç bölü altmış yapar. Yani on üç bölü on beşten on üç bölü altmışı çıkaracağım. altmış on beşin dört katıdır. elli iki eksi on üç bölü altmış yapar. elli ikiden on üçü çıkarırsam otuz dokuz bölü altmış. otuz dokuz bölü altmışı yirmi altı ediyor. Yani yirmi altıyı otuz dokuz bölü altmışa ne yapacağım? Böleceğim. yirmi altı bölü bir çarpı altmış bölü otuz dokuz. Şimdi üçe bölersem burası yirmi olur. üçe bölersem burası on üç olur. on üçe bölersem burası iki olur. Yani iki çarpı yirmi eşittir kırk. Satılan patlıcanı soruyor. kırktan da yirmi altıyı çıkarırsam ondan altı çıkarsa dört. üçten iki çıkarsa bir. on dört ton, on dördü Bursa'da işaretliyorum burada. on dördüncü soru. Bir köydeki ailelerin beş bölü sekizinde televizyon, kalan ailelerin üç bölü beşinde de buzdolabı vardır. yüz sekiz ailede televizyon ve buzdolabı olmadığına göre televizyon ve buzdolabı kaç ailede vardır? Şimdi sekiz bölü sekizi bölü sekiz bölü sekiz eksi beş bölü sekiz. O da eşittir üç bölü sekiz bu kalan. Bunun üç bölü sekizin üç bölü beşi. O da eşittir dokuz bölü kırk yapıyor. üç bölü sekizden dokuz bölü kırkı çıkarıyorum. kırk sekizin beş katı. on beş eksi dokuz bölü kırk. O da eşittir altı bölü kırk. ikiye bölersem altıyı üç. kırk ikiye bölersem yirmi. üç bölü yirmisi yüz sekiz aile yapıyor. yüz sekizi üç bölü yirmiye böleceğim. Bunun için yüz sekiz bölü bir çarpı yirmi bölü üç. Şimdi yirmi, yüz sekizi üçe bölersem otuz altı yapar. otuz altı çarpı yirmi, o da eşittir yedi yüz yirmi.
Köydeki aile yedi yüz yirmi kişi, yüz sekiz ailede televizyon yokmuş. yedi yüz yirmiden yüz sekizi ne yapalım? Çıkaralım. Ondan sekiz çıkarsa iki. bir. altıdan bir çıkarsa, e, yediden bir çıkarsa altı. altı yüz on iki. altı yüz on iki ailede de televizyon ve buzdolabı vardır. altı yüz yirmi sekiz çıkarsa altı yüz on iki. Evet. on dokuzuncu soru. Bir memur parasının üç bölü yedisi ile bir tablet, kalan parasının iki bölü beşi ile bir hesap makinesi alıyor. Geriye dört yüz otuz iki T L parası kaldığına göre tablet ve hesap makinesi için kaç lira ödemiştir? Şimdi parasının tamamı yedi bölü yedi. Bunun üç bölü yedisi ile tablet almış. Geriye dört bölü yedisi kalmış. Bu kalan. Kalanın iki bölü beşi yani dört bölü yedi çarpı iki bölü beş. dört kere iki sekiz bölü otuz beş yapar. dört bölü yediden yani kalandan sekiz bölü otuz beşi çıkaracağım. otuz beş yedinin beş katı. beş kere dört yirmi eksi sekiz bölü otuz beş. yirmiden sekiz çıkarsa on iki bölü otuz beş. on iki bölü otuz beşi dört yüz otuz iki. dört yüz otuz ikiyi on iki bölü otuz beşe bölüyorum. Bunun için dört yüz otuz iki bölü bir çarpı otuz beş bölü on iki. Şimdi dört yüz otuz ikiyi on ikiye böleceğim. Bunun için kırk üçte on iki üç defa var. otuz altı yapar. on üçten altı çıkarsa yedi kalır. yetmiş ikide on iki altı defa var. otuz altı çarpı otuz beş eşittir. otuz altı ile otuz beşi çarpalım. Şöyle çarpıyorum. otuz altı ve otuz beş. beş kere altı otuz. beş kere üç on beş on sekiz. üç kere altı on sekiz. üç kere üç dokuz on. Toplarsam sıfır, on altı, elde var bir, iki, bir. bin iki yüz altmış. Tablet ve hesap makinesi için kaç lira ödemiştir diyor. Şimdi bin iki yüz altmış. Ne kadar parası kalmış? dört yüz otuz iki. bin iki yüz altmışta dört yüz otuz ikiyi çıkaralım. Ondan iki çıkarsa sekiz, beşten üç çıkarsa iki, on ikiden dört çıkarsa sekiz. sekiz yüz yirmi sekiz T L para ödemiştir. sekiz yüz yirmi sekizi de Denizli'de işaretliyorum.
on beşinci soru. Bir çiftçi tarlasının beş bölü on ikisine domates, sonra kalanın dört bölü beşine patlıcan ekiyor. Geriye kırk iki dönüm tarla kaldığına göre ekili olan tarla kaç dönümdür? Şimdi tarlasının tamamı on iki bölü on iki. beş bölü on ikisini domates ekmiş. Geriye yedi bölü on ikisi kalmış. Bu kalan. Şimdi yedi bölü on ikinin dört bölü beşini hesaplayacağım. on ikiyi dörde bölersem üç. yedi bölü on beş. yedi bölü on ikinin kalanından yedi bölü on iki kalanından yedi bölü on beşi çıkaracağım. on iki ve on beş altmışta eşitlenir. on ikiyi beş ile çarparsam, on beşi dört ile çarparsam, beş kere yedi otuz beş, dört kere yedi yirmi sekiz bölü altmış. O da eşittir. otuz beşten yirmi sekiz çıkarsa yedi bölü altmış kalır. yedi bölü altmışı kırk iki dönüm. kırk iki bölü yedi bölü altmış. O da eşittir. kırk iki bölü bir çarpı altmış bölü yedi. kırk ikiyi yediye bölersek altı, üç yüz altmış dönüm tarla. Şimdi ekili olan tarla isteniyor. üç yüz altmıştan kırk ikiyi ne yapacağım? Çıkaracağım. sekiz, bir, üç yüz on sekiz dönüm tarla ekilidir. üç yüz on sekizi Ceyhan'da işaretliyorum. yirminci soru. Bir memur maaşının önce dört bölü on üçünü sonra kalanın beş bölü altısını harcıyor. Geriye yirmi yedi T L parası kaldığına göre harcadığı para kaç T L'dir? Parasının tamamı on üç bölü on üç. Eksi dört bölü on üç. Kalan on üçten dört çıkarsa dokuz bölü on üç. dokuz bölü on üçün beş bölü altısını harcamış. O da kırk beş bölü yetmiş sekiz yapar. dört, dokuz bölü on üçten kırk beş bölü yetmiş sekizi çıkarırsam yetmiş sekiz on üçün altı katıdır. altı dokuz elli dört eksi kırk beş bölü yetmiş sekiz. O da eşittir dokuz bölü yetmiş sekiz. üçe bölersem üç, üçe bölersem yirmi altı. üç bölü yirmi altısı yirmi yedi T L yapmış. yirmi yediyi üç bölü yirmi altıya böleceğim. Bunun için yirmi yedi bölü bir çarpı yirmi altı bölü üç. yirmi yediyi üçe bölersem dokuz çarpı yirmi altı. O da eşittir. dokuz kere altı elli dört, on sekiz yirmi üç.
Harcadığı para soruyor. iki yüz otuz dörtten kalan yirmi yediyi çıkarırsam iki yüz yedi T L kalan parasıdır. iki yüz yediyi Ceyhan'da işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, kesri verilen bir bütünü bulma ile ilgili soruları çözdük. Bunlarla ilgili örnek sorular yapıldı. Çözüm yolları anlatıldı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.